Ciddi bir final yani Taner, bilmiyorum nasıl değerlendirmek lazım.
Ee, yani hakem performansını çok değerlendiremiyorum. Hani çünkü hakem üstünden maçı genelde izlemiyorum. Ee, Halil Umut Meler'de ne vardı bilmiyorum. Halil Umut Meler'in bu hafta maç alamama gerekçesi U yirmi Dünya Kupası'nda olduğu için alamıyor.
Yok şeyde U yirmi Dünya Kupası'nda Arjantin'de.
O zaman şeyde de yok. Fenerbahçe maçında da olmayacak son haftada.
Yok evet. Yok.
Mesela şu anda yok gibi görünüyor.
Yok gibi görünüyor şu anda.
Ama bu şu andaki hakemlerin içinde çok formsuz hakem var da Volkan Bayarslan ya bu maça atanacak hakem miydi? Vallahi şimdi çok sıcaktı.
En son Fenerbahçe Sivasspor maçını yönetti.
Çok sıcak daha.
Kupada rövanş maçında. Hı hı. Ee, yani bana biraz ilginç bir atama gibi geldi.
İlginç değil, bayağı ilginç. Bak tekrar söylüyorum. Bu maç sezonun final maçı. Haftaya Fenerbahçe, Galatasaray Fenerbahçe maçı var. En az o maç kadar önemli bir maç.
Algoritma uygun görmüş demek ki.
Diğer tarafta bakıyorsun. Ya algoritma, algoritma ben çıktığı gün söylemiştim, yine söylüyorum. Bu algoritmayla, yapay zeka ile bizim zekamızla oynuyorlar. Başka hiçbir şey değil. Algoritmaya keşke e, değer katan ya da algoritmanın içinde olan şeylere de o büyük hatalar karşısında iki hafta, üç hafta dinlendirip tekrar. Onlar da algoritma, şey, algoritma uygun görüyor. İki maç ceza, sonra canı yananla kalıyor. Volkan Bayarslan ataması Fenerbahçe maçına da e, kim demiştin? Orada da şey e, Arda'yla bizim
Fenerbahçe maçını hemen söyleyeyim. Fenerbahçe maçında da e, Zorbay Küçük.
Zorbay Küçük en son playoff'taydı Sakarya maçında.
o evet. Maç hareketli bir maçtı.
Sakarya Eyüp maçında iyi bir maç çıkarttığını düşünüyorum o maçta.
Güzel maçtı. İyi bir maç çıkarttı. Ama şimdi bakıyorum burada ben Volkan Bayarslan konusunda biraz e, tereddütlerim var. İnşallah yanılırım. Yani böyle bir final maçına bana biraz hafif kalabileceğini düşünüyorum yani. Çünkü çok başarılı değil. Şu, bu sezon içinde Volkan Bayarslan'ın böyle şu maçı çok iyiydi diyebileceğim bir maç var mı?
Yani kötüyü de gözümde canlandıramıyorum. Yani şu maçı,
Ben genel kariyeri içerisinde hani çok çok iyi bir maç var mı çok hatırlamıyorum açıkçası.
yani şöyle zaten hoca orta hakemlik yaptı, yapıyor da hani özünde çok fazla orta hakem olarak üst seviyelerde hatırlamıyoruz ama hani Volkan Bayarslan'ın şu maçı mahvetti, şu maçta vasatın altında çok kaldı diyebileceğim maçta benim aklımda kalmıyor. Yani mesela Ümit Öztürk'te aklımda kalan var.
Zaten
Şuradan kayan listede ekranın altından da bakıyorum. Zorbay Küçük'le alakalı var. Ee, Arda Kardeşler'le ilgili zihnimde oturan bazı pozisyonlar, anlar var. Volkan Bayarslan'la ilgili şu aşamada yok. Ha, Halil Umut Meler olsaydı büyük ihtimal Halil Umut Meler gelirdi bu maça.
Ben çok
he, öyle e, bir ihtimal olabilirdi ama e, muhtemelen olmayacak ligin bitimine kadar.
bu sene bir de bir de Fenerbahçe Beşiktaş maçını yönetti galiba bu sezon.
Kim?
Evet.
Volkan Bayarslan.
Fenerbahçe?
Beşiktaş. İlk maç olabilirdi. O dokuz kişi kalınan kartların olduğu maç değil de bir önceki maçtı galiba.
Yok, o maçı zaten Halil Umut Meler yönetti. Ee, ilk maça bakmak lazım ama
Hatta Halil Umut Meler'in yönetmediği derbilerden bir tanesinde o vardı diye e, hatırlıyorum. Yani kartlar konusunda e, çok disiplinli.
Saha içinde Ender Kuzu arkadaşım yazmış. Bünyamin Gezer'e çok benzerdi. Bünyamin Gezer'in mesela ben hakemliği çok benzerdim. Yani şeyde emniyet mensubu olmasının da getirmiş olduğu bir şeyle o saha içi disiplini, sertliği vardı.
Sertliği vardı.
Yok, bence saha içinde Bünyamin Gezer'e en fazla benzeyen kesin Volkan Bayarslan değil.
Kim o?
Fırat Aydınus muydu?
Yok.
Yok, Fırat Aydınus olamaz.
Değil. Fırat Hoca da e, yumuşak.
Fırat yumuşak derken yani saha içinde yumuşak diyelim onu.
Yumuşak mı? Bence hiç saha içinde de hocanın çok sert üslupları vardı.
Ama hani hoca hayır yok yok yani gelip
Kendi dördüncü hakemine söylediği ifadeler, sahadaki futbolculara zaman zaman sesinin, ha, yani bazen böyle küfürlü söylemleri kameraya yansıyan ifadeleri falan.
Melo'yla Melo'yla girmiş olduğu bir polemik var mesela. Ya bir defa ben Melo'yla girdiği pozisyonu hatırlıyorum ya.
yok yok şu anlamda hoca yumuşaktı dedim.
Melo orada
Hani gelirdi bazen güler yüzle anlatmaya çalışırdı yani.
benim, benim Fırat Aydınus'u çok net söyleyeyim. Çok beğendiğim hakem hiçbir zaman olmadı. Olmadı. Hakem mesela
Ben mesela Cüneyt Hoca'dan her zaman için daha yetenekli gördüm. Yetenekli gördüm.
Bilemiyorum.
ya şimdi burada atletik sporcu bir adam var bisiklette.
Neyse ben söylediğimi söyleyeyim.
Atletik testleri geçemeyen, e, FIFA'sı o yüzden elinden alınan bir hakem benim için ligin en iyi hakemi olamaz abi. Hakem,
Bünyamin Gezer'e en fazla benzettiğim hakemi söyleyeyim. Yaşar Kemal Uğurlu. Jest ve mimik olarak söylüyorum.
Volkan Bayarslan'ın da yurt dışısı yok değil mi? Ben doğru hatırlıyorum.
Yok diye biliyorum.
ben o yüzden çok şaşırdım.
Hiç maçı yok diye biliyorum hatta.
Yok diye biliyorum.
Şimdi yavaş yavaş da bana mutlaka bilgiler gelir ama ben ismini duyar duymaz çok şaşırdım ya.
Bunun bir...
Evet, e, yani sonuçta e, hakem şansı yanında olsun demekten başka daha fazla diyecek bir şeyimiz yok açıkçası.
Hayır, kartlar konusunda çok son derece disiplinli olan
Evet evet.
Yönetime yarın bakacağız.
Volkan Bayarslan'ın yaşı da var
Ne olur ne biter.
Ama bir maç kaosu yaşamayalım da yani.
galiba Taner ya şimdi. Ya buraya kadar hani dereyi tam geçerken at değiştirmez.
Evet.
Evet. Burada ben açık konuşayım çok şey buldum yani.
Abi eldeki hakemler arasında seçebileceği Halil Umut Meler vardı Arjantin'de. Çok fazla şeyi var yani Ümit Öztürk'ü muhtemelen veremiyor falan böyle.
Yok. Şöyle söyleyeyim. Biz son dönemde Ali Şansalan formdaydı aslında.
Volkan Bayarslan'ın yaşı da kırk beşmiş ve Taner, şimdi baktım da.
Ee, Ali Şansalan'da bu hafta maç aldığını görmüyorum.
Abi tabii ki.
Acaba hafta sonuna e, Ali Şansalan hani
Ali Şansalan'ı gördüm ben ya. Arda kardeşleri gördüm pardon.
yok, Ali Şansalan yok. Belki derbiye, e, derbi için de düşünülmüş olabilir.
Ya sezon genelindeki sezon genelindeki sezon genelinde düşünürsen mesela
Olabilir, olabilir.
Çünkü Gal- Beşiktaş Galatasaray maçını yönetmişti en son.
Abdülkadir Bitigen var. Atilla Karaoğlan, Abdülkadir Bitigen sezon genellemesine baktığımız zaman yani yapay zeka.
Abi ne koyduğuna göre karar verir. İçinde, havuzun içinde hangi bilgiler var, veriler, doneler varsa ona göre karar verecek.
Şimdi kart konusunda çok disiplin olan bir teknik. Yani hoca bu maça adanıyorsa Kerem, Icardi, Mertens, Rashica, Oliveira, Mitcho. altı tane çok önemli oyuncu. on bir, on bir, on bir, on bir, on bir.
Yani şöyle,
Mitcho'yu da en önemli hamle olarak düşünürsek altı tane oyuncunun kart sınırında olduğu ve Fenerbahçe maçına kalabileceğini düşünürsen bu yarışın.
tabii bu adamlardan üçü dördü sıkıntı yaşarsa Son maç bayağı zorlu geçecektir Galatasaray adına.
Burada e, O yüzden Galatasaray burada ne yapıp yapıp yani şampiyonluğu alması lazım.
Şampiyon alması lazım.
Şu oyuncuların da sınırda olduğunu düşünürsek ve kart konusunda da bu kadar disiplinli bir hakemi bu maça atamak tabii ki e,
Biraz da bu konuya dikkat edecek Galatasaray.
oyuncular bu zamana kadar iyi geldiler.
Yani tabii dikkat edecekler yani.
Yani o konuda. O zaman tarihleri hem oyun saha içinde
Disiplinli derken fazla kart gösteren mi yoksa kart konusunda biraz cimri davranan mı?
Tahammülleri, tahammülleri düşük olan.
evet.
Çok yüksek değil ortalaması. Süper Lig'de dört kart ortalaması var hocanın yetmiş sekiz maçta. Ee, yani beş nokta dört beş nokta beş olan da fazla olduğu için o yüzden ben bu e, durumu çok yüksek bulmadım. Ya dediğim gibi hayırlı olsun. Yani sonuçta hakem şansı dilemekten başka şu anda e, yapabileceğimiz bir şey yok.
Tabii.
İnşallah e, hakemi konuşmayacağımız bir e, maç olur diyelim. Şimdi
Maçtan önce konuşulur. Şimdi bugün çok konuşulur. T T olur biraz sonra.
e, konuşulur ya, konuşuluyor zaten. Onda yapacak artık bir şey yok. Biz de konuştuk mesela. Çünkü merak ediyor insanlar en azından nedir ne değildir diye bir şeyler duymak istiyorlar. Ama hani geliyor gidiyor işte dediğim gibi maçı yönetmeden çok da bir şey diyemiyoruz yani.
Direkt Galatasaray'ın kaç maçını yönetmiş hani bakılıyor ya böyle mesela. Şimdi ben de bak bir taraftan bakıyorum. Bir taraftan bakıyorum Galatasaray'ın kaç maçını yönetmiş bu sezon diye. Ee, çok fazla maçı olmayabilir yani. Belki üç falan çıkabilir bu sezon üzerinde. Bakacağım şimdi bir taraftan da konuşurken bakıyorum.
Ya o istatistikle hakemle ilgili gerçekten en anlamadığım istatistiklerden birisi işte yani on tane yönetmiş, yok sekizini kazanmış, hiç onunla yenilmemiş ya da işte onunla hiç kazanamamış gibi. Yani bunun üzerinden ya hakemlerin böyle bir istatistikle değerlendirilmesi çok aşırı yanlış geliyor bana.
Altı dolu olmayan bir. Çünkü istatistik yok başka. Yayınlamıyorlar. Ben bunu söyleyeyim. Yani sen hakemin eğer ki performans datalarını da yayınlarsan onlar konuşulur.
Yok yok şöyle yani hani
Hiçbir şey olmadığı zaman bu konuşuluyor.
Heh, heh. Şimdi şöyle mesela şu kadar bak ne diyoruz mesela kart konusunda disiplin diyoruz.
yok yok şu anlamda diyorum. Hakemin istatistiği konusunda şu konuşulmalı bence. Sarı kart ortalaması, kart ortalaması, penaltı ortalaması.
Ama onları konuşmuyoruz işte. Biz sadece diyoruz ki mesela şu oyuncuya kırmızı kart göstermedi.
Abi, o yani şöyle söyleyeyim.
Bunun golünü vermedi.
on yıl gazete sayfalarında çalışmış biri olarak Savaş Çorlu da deneyimli. O sayfalarda hakem açıklandığında hakem şu oldu dediğinden sonra bir üç yüz vuruş daha yazman lazım.
E tabi.
O yüzden de eğer sen o bilgiyi merkez hakem kurulu olarak verirsen o yazılır. Vermezsen bu yazılır. Yani o iletişimi de federasyon yönetecek.
Ne kadar köfte o kadar bilgi mi?
Ankara dilinde başka söylemi de var ama söylemeyeyim.
Peki. Şimdi e, biz maçı konuşmaya devam edelim.
Evet.
Savaş abi yarın hangi isimlerin ön plana çıkmasını bekliyorsun? Yani e, tabii ki olan şüpheliler belli aslında. Icardi e, ilk olan şüpheli gibi görünüyor. Onun dışında son haftalarda Kerem'in yine önemli bir çıkışı var. Rashica biraz düşüşte gibi. Mertens biraz son birkaç haftaki performansıyla çok taraftarı mutlu etmedi ama bu isimler her zaman tabii sahne alabilecek isimler.
Galatasaray'da son beş haftada düşüşte olan üç tane futbolcu var. Mertens, Sergio Oliveira.
Oliveira.
İkisini direkt koyuyorum. Ee, biraz da Rashica. Yani baktığım zaman bunlara nazaran biraz daha.
Evet.
E, bu üç oyuncunun bir defa olağanüstü iyi olması lazım bu maçta. En iyi olması gereken kişi var bir kişi. Son üç dört haftada Beşiktaş maçından sonra gol yemeyen Muslera. Bu maçta çok iş düşebilir. Yani Ankaragücü'nün oyun e, sistemine baktığı zaman Galatasaray'ı yenip ya da berabere kalıp Galatasaray'dan bir puan alıp en azından ligde kalmayı garantilemek isteyecektir. O yüzden de e, gol atmak isteyecek bir takıma karşı oynayacaksın. Açık mı oynayacak? Tolunay Hoca
Açık oynuyor hoca. Yani öyle korkak oynamıyor.
açık oynuyor. Evet. İşte o açık futbolunu oynarsa Galatasaray'ın e, ekmeğine yağ sürebilir. Böyle bir şey var. O zaman da hemen sağdan soldan bindiricelerin ortalarla Icardi maçın başında fişi de çekebilir. Ya da
Ama Galatasaray o açıklıktan dolayı öne çıktığında çok süratli oyuncular olduğu için kontrataklar da verebilir Galatasaray.
var. O zaman da o, o zaman da şunu düşüneceksin. Ee, Abdülkerim Bardakçı, Nelsson, Sacha Boey'un da bu sezon formda oyunculardan olduğunu düşünürsek burada bir Kazımcan faktörü var.
Evet.
Orada mesela ayakta kalması lazım.
Kazım'ın ayakta kalması lazım.
Yani hiç olmadığı kadar öne çıkması gereken oyunculardan bir tanesi de Kazımcan olur burada. Çünkü son üç dört maçtır Kazımcan'ın olduğu yer, baktığın zaman bazı teknikli adamlar vardır. Mesela çık, maça çıkarken der ki ya burada en zayıf halka Taner der ya da bu en zayıf halka Savaş der. Orada oynayalım der. Bir mesela e, Emre Kılıç'ın Ümraniye Spor maçıydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Şey, Emre Taşdemir'in bu sezon.
Evet.
Ümraniye Spor oradan mesela inanılmaz bir koridor yapmıştı orayı.
Muhtemelen de
Geraldo.
Son maçı olmuştu mesela.
evet.
Oradan bu tarafa da oynamadı.
Doğru.
Yani bazı teknik adamların onu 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 e, iyi yakalayabiliyor.
Yani şu anda sanki şey gibi gözüküyor. Orada Oliveira gibi gözüküyor. İlk planda.